Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir Lego kutu açılım videosuyla daha karşınızdayız. Yeni setlerden birini yine sizlerle buluşturacağım. Biraz nostaljik takılıyorum. Ben genelde köşeyi oluştururken, evimin köşesini oluştururken çoğunlukla nostaljik setleri seçmeye çalışıyorum. Transformers serisi biz 90'lar gençlerinin tutkunu olduğu serilerden birisidir. Bu sette görünce dayanamadım. Transformers Soundwave seti. İçerisinde bir konuşan tuğla da var. Aynı zamanda iki farklı şekle bürünebiliyor setimiz. 1505 parça. Son derece güzel bir set. Çok güzel duruyor. Bende bir de Overwatch oyununun Bastion karakteri var. O da bir robotik temasında. İkisini beraber güzel sergileyebilirim diye düşündüm. Ama bir yandan da bu müzik seti haliyle de kullanabilmeyi de düşünüyorum. Güzel bir set. Bakınız, iki farklı modu var. Öncesinde normal haliyle görüyoruz. Sonrasında da bunu bir müzik setine dönüştürebiliyoruz. Nintendo Entertainment System'ın yanına da aslında koyabilirim bunu. O da aklımdan geçiyor. Bakalım duruma göre değerlendireceğim. Bakın bir de ses çalan tuğlamız var. Soundbreak. Onu da setimizde kullanabiliyoruz. Bakınız, Lego Store'dan geldi ve bir uyarı var burada. Normal setlerde görmediğimiz bir şekilde pil kullanım talimatı verilmiş. Acaba diğer mağazalardan aldığımızda bu var mı merak ediyorum doğrusu. Alanlar bize yazabilirler. Setimizi açalım. Yine üstten açılmalı bir kutu yapmışlar. Lego'nun son zamanlardaki tasarımlarından birisi bu. Kenardan değil de üstten açılıyor kutu. Yani kutuları saklayan biri olarak ben bunu pek sevmedim ama olsun. Yine de sorun değil. Kutumuzu açtım. Her tarafından şu şekilde yatırıyorum. Açtım ve içinden 11 poşet falan çıktı galiba. Poşetleri şu şekilde göstereyim. 11. poşeti gördüm. Acaba 12. poşet var mı? Sanırım 12. poşet de var.
12. Bir tane buradan bir özel bir sanırım bunun içerisinde konuşan tuğla var diye düşünüyorum. Bir çıkarma çıktı. Bir de yapım kılavuzu çıktı tabii ki. Yapım kılavuzunu herhangi bir kutuya koymamışlar. Kutumuzu kenara koyuyorum. Ve şöyle göstereyim. Bütün 12 tane poşet çıktı. Bir özel poşetimiz çıktı. Bir de çıkarmalarımız çıktı. Gelin yapım kılavuzuna beraber bakalım neymiş acaba, herhangi bir bilgi var mı? Yapım kılavuzunda şöyle göstereyim. Bakınız, Optimus Prime, Bumblebee ve Soundwave 3 set. Birisi 2022 yılında çıkarılmış, birisi 2024 yılında ve birisi 2025 yılında bir Transformers koleksiyonu oluşturabilirsiniz diyor. Ve burada Soundwave'in özelliklerinden bahsetmiş. Strength, güç, zeka, hız, dayanıklılık gibi özelliklerinden bahsedilmiş. Başka bir özellik var mı? Evet, Lego'nun ses tuğlasına özel bir yer ayrılmış. Burada görüyorsunuz. Özel bir sayfayı da burada göstermişler detaylı bir şekilde. Ve çizgi romandan da bir, sanırım çizgi romanları var mı emin değilim bu arada ama galiba çizgi romandan da bir sayfa gösterilmiş. Çok detaylıca yapım kılavuzunda yer verilmiş. Ve sonunda da yapıma başlanmış. Ve bitimini de size göstereyim. Acaba bitiminde ne çıkıyormuş onu da görelim. Merak edenler için. Şu şekilde görüyorsunuz. 3 pil var ve bir müzik seti halini alan bir stili var. Şöyle gösteriyorlar efendim. Bakınız, çok ciddi bir aşamadan geçiyor. Burada ekstra bir QR kod da gösterilmiş nasıl yapılacağına dair. Dilerseniz biz de hemen bu maceraya geçelim. Birinci poşetle başlayalım.
Ve yapım aşamalarının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüyorsunuz, karşınızda bir Soundwave yok. Soundwave'i bir müzik seti haline getirdim. Bu şekilde sergileyeceğim. Bakınız. Bu şekilde karşınızda içerisinde kaset formu var. Şöyle bir sergileme standımız var. İki farklı şekilde bunlardan birini seçip takabiliyorsunuz. Şunlar müzik seti formu olduktan sonra ayaklarından çıkan parçalar. Şu şekilde göstereyim. Bunu arttılar, kenara koyduk bunları. Şu görmüş olduğunuz parça da aslında bir kaset çalara dönüştürülebiliyor. Kırmızı kaset. Ya da bu şekilde kullanabiliyorsunuz dekor olarak. Bu da diğer kasetimizin ekstra roketleri. Şu şekilde sergileyebiliyorsunuz. Bunu tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Şu şekilde ben bir tasarım düşündüm. Bakınız arka tarafta diğer malzemeleri nasıl birleştirdiğimizi görüyoruz. Bence çok güzel. Tavsiye ederim. Çok fazlaca ses seçeneği var. Diğer robotlarımın yanına, benim için önemli olan robotlarımın yanına koyacağım. Sizler de düşünürseniz bence kaçırmayın derim. Şu şekilde bu Bastion benim Overwatch'taki ana karakterlerimden birisi. Bu da ilk oyuncağım olan minik robotum. Bunların yanına şöyle güzel, hoş, şirin bir ahenk oluşturacak. Bakınız, görüyorsunuz işte kasetimiz çıkartıyoruz. Şu şekilde sembolik de olsa bir işlem oluyor.
Nasıl sergileyeceğiniz size kalmış dediğim gibi. Bence tam bir sergi ürünü. Dilerim siz de beğenmişsinizdir. Almayı düşünüyorsanız da bence kaçırmayın. Bir başka Lego videosunda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Lego ile kalınız. Hoşça kalınız.